Faik abi, cuma namazında hani bir kredi çektim gelip ödeyeceğim diyordun. Öbür cuma geldi abi, bir hafta oldu. Altın aldın. Nasıl yani? Çektiğin ihtiyaç kredisini altın aldın. Altın çıkınca da bizim borç kapanacak. Ha, zekice evet. Abi buna ne denir biliyor musun? Bu tam bir ibretlik bir olay. İbretlik bir olay abi seninki. Evet evet. Tamam kapat abi, kapat ya kapat. Şevket, bir yerden bir para gelecek diyordun. Borcu kapatacağım diyordun. Geldi mi para? Uğramadın da. Nasıl yani? Ha, sen kendi evini kayınpedere satıyor göstereceksin. Ev yine senin. Ödemesini bir sene sonra yapacaksın oradan. Ha, yaptığınız muameleleri para gelecek. Yani sen kendi satmadığın evi satıyormuş gibi göstereceksin kredi çekmek için. O parayla da bizimkini ödeyeceksin. Bravo. Bravo. Tebrik ederim. Bravo. Adamlar ülkeye acımıyor lan. Bizim bakkala mı acıyacak ya? Allah Allah.